Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, güzel bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bugün sizlere Kemer'in e, Tekirova bölgesinden bir çekim yapacağım. Tekirova'yı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Buraya gelip tatil yapmak istediğinizde e, nereden nasıl gideceğinizi e, öğrenmek için size güzel bir video çekmeyi düşündüm. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, şöyle Tekirova kavşağına doğru ilerleyelim. Arkadaşlar e, Kemer bölgesi biliyorsunuz. Kemer Antalya'nın e, çok güzel bir ilçesi ve e, bölgelere ayrılmış e, halde turizm bölgeleri olan bir yer burası arkadaşlar. İlk olarak bizim şu an gideceğimiz yer Tekirova. Tekirova beldesi, e, beldesi tatil köyleri var buralarda ve burası Kemer'in e, son çıkış noktası. Sizlere bu güzellikleri, e, bu doğayla iç içe olan bölgeleri tanıtmak istiyorum arkadaşlar. E, kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi ve desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum sizlerden. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Umarım videomu beğenirsiniz. Başlıyoruz. Tabelaların olduğu yerden, kavşaktan sola dönüyoruz arkadaşlar. Ee, çift taraflı bir dar bir yol. Buralarda dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü e, dışarıdan çok fazla e, yabancı insanlar geliyor ve e, burada trafikte olan insanlar buraların e, nasıl olduğunu bilmedikleri için bazen e, bariz hatalar yapabiliyorlar. Bunun için trafikte dikkatli olmanızı öneriyorum. Arkadaşlar buralar e, doğayla iç içe, e, ormanlık alanların içinde inşa edilmiş küçük köyler. Sonradan e, oteller yapılıp e, turizm bölgeleri e, olan yerler. E, burası Tekirova arkadaşlar. Kemer e, biliyorsunuz e, altı ayrı bölgeye ayrılmış ve turizm köylerinin, turizm otellerinin olduğu yerler buralar. E, çok fazla turist ağırlanıyor burada. Özellikle e, pandemi sonrası e, insanların daha çok doğayla e, iç içe yaşamaya yönelmesinden dolayı bu bölgedeki e, ormanlık alanlar içerisindeki küçük apart oteller, bungalov evler e, çok fazla ilgi görmeye başladı. Çok fazla talep olmaya başladı buralar arkadaşlar. Evet, şu an e, Tekirova Merkez Kavşağı'ndan sola döneceğiz arkadaşlar. Videomu bir yerden sonra durdurup bu, tekrar buraya dönüp buradan devam edeceğim sizlere çekim yapmaya. Evet, görüyorsunuz eski belediye binası. Eskiden buralar beldeydi biliyorsunuz. Beldelerde de e, belediyelikler vardı. E, onlar kaldırılıp mahalle olunca e, burası e, meydan olmaya başladı arkadaşlar. Şu an Kemer e, Tekirova bölgesindeki otellere doğru devam ediyoruz. Size birazdan müthiş bir doğa göstereceğim. E, otellerin aslında e, doğanın içine nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Buradan sağ yapmak istiyorum ve Siz de arkadaşlarınızla, eşinizle, ailenizle bu müthiş doğanın içinde yürüyüş yapmak istersiniz diye düşünüyorum. Çünkü buralar muhteşem yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda yürüyüş yapabiliyorsunuz. Doğanın içinde e, kesinlikle sıcağı, güneşi hissetmeden e, çok iyi bir tatil geçirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda e, yaşam inşa edilirken e, doğaya da en az zarar verilmeye çalışılmış e, bölge. E, doğaya tabii ki doğayı tahrip ediyoruz. Doğayla gerçekten doğada yaşarken e, doğaya saygı duymuyoruz. E, ama e, bu bölgelerde bir nebze olsun biraz daha e, bu konuda bir duyarlılık var arkadaşlar. Bu güzel doğanın içinden yürüyerek sahile ulaşıyorsunuz arkadaşlar ve e, gerçekten e, çok güzel yerler. Ben sahile kadar olan kısmı da size göstermek istiyorum. Ee, buradan şöyle dönüp de ileride sahili göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Burası gerçekten müthiş bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ailesiyle tatil yapan e, insanları görüyorsunuz. Şu an e, sezon hazırlıkları yeni başladığı için çok fazla turist göremiyorsunuz. Ama arkadaşlar siz buralara geldiğinizde bu kadar sakin ve bakir e, göremeyeceksiniz. Maalesef e, çok yoğun bir e, turist yoğunluğu var bu bölgede. Ve bu mükemmelliği görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an sahile doğru ilerliyorum. Size sahili göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde müthiş bir sahile ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Sizin için sahile inip küçük küçük bir çekim yapacağım sahilden. Sonra tekrar devam edeceğiz. Sahile doğru iniyoruz arkadaşlar şu an. Denizden çıkmış turistleri görüyorsunuz. Harika deniz manzarasını göstermek istiyorum. Evet, şu an turistleri göstermek istiyorum sizlere. Denize giren, güneşlenen insanları görüyorsunuz ve müthiş Tekirova sahili arkadaşlar. Buraya gelip bu güzellikleri yaşayın arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, bir e, turist geldi. E, kısa bir muhabbet ettik, sohbet ettik, bir şeyler sordu. E, tekrar devam ediyoruz. Çıkacağım şimdi buradan sahilden. E, devam edeceğim size Tekirova'yı göstermeye. Güneşlenen Rus, Ukraynalı turistleri görüyorsunuz. Sahilden çıktık, devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar e, geldiğimiz yoldan, ağaçlık yoldan devam ediyoruz. Bu güzellikleri göstermek için kesmiyorum videomu ve e, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Müthiş doğanın içerisinde devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde e, gerçekten e, birçok otelin olduğunu e, göreceksiniz. beş yıldızlı oteller hepsi arkadaşlar ve harika yerler, harika bölgeler. Ailenizle burada e, çok iyi zaman geçirip defalarca gelebileceğiniz, beğenebileceğiniz yerler var, restoranlar var, e, bungalov evler var. İnsanlar artık doğaya yöneldi arkadaşlar. Doğanın olduğu yerde yaşam var, hayat var. Buralarda e, en son e, pandemiden dolayı e, çok düşük e, vaka sayıları vardı bu bölgelerde ve şu an e, yazın başlamasıyla birlikte neredeyse e, artık virüs e, yok diyebiliriz. Zaten gördüğünüz güzel doğanın içinde de e, virüsün olmaması gayet normal diye düşünüyorum. Burada e, alışveriş yapabileceğiniz, e, birçok ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz çok güzel yerler var arkadaşlar. Mağazalar var, marketler var, e, shop yerleri var. Ben isim vermeyeceğim, vermek istemiyorum. E, daha önceki videolarımda da e, isim vermemiştim. E, ben kimsenin e, reklamını yapmak istemiyorum. E, Tekirova'ya girerken e, bir ilk kavşaktan sola dönmüştük arkadaşlar. Şimdi aynı kavşağımıza geldik ve buradan e, tekrar sola döneceğiz. İlk geldiğimiz yönün dümdüz e, ilerisine doğru devam ediyoruz. E, size e, biraz daha çekim yapmak istiyorum burada. Tekirova Hizmet Binası'nı görüyorsunuz.
Arkadaşlar küçük bölgelerde tatil yapmanızın avantajıysa e, yürüyerek her yere gidebiliyorsunuz. E, yani e, ulaşım kolaylığı e, daha iyi e, ve e, buralarda e, isterseniz araç kiralayarak gezebiliyorsunuz. İsterseniz taksiler sizi e, uygun fiyatlara e, bir yerden bir yere götürebiliyorlar. E, ama e, Türk olmanız koşuluyla e, turistler için bu biraz daha farklı. Gerçekten e, turistler için biraz daha farklı fiyat uygulanıyor maalesef. Her yerde olduğu gibi ülkemizde de bu böyle. E, Aqua Park'ı görüyorsunuz. Çok büyük bir e, aqua park. Tekirova'ya geldiğinizde mutlaka göreceğiniz ve e, gelip ailenizle e, hoş vakit geçirebileceğiniz bir e, ortam. E, ben e, şimdi Tekirova'nın merkezinden e, ana e, caddeden devam ettik. Ben e, arka yoldan devam edip sizlere villaların olduğu yerleri de göstermek istiyorum. Burada e, birçok villa var arkadaşlar. E, kiralayabileceğiniz, günlük kiralayabileceğiniz, aylık haftalık kiralayabileceğiniz e, villalar var. Ailenizle kendi evinizdeymiş e, konforuyla tatil yapabiliyorsunuz buralarda. E, bazı arkadaşlar bazı e, bölgelerin e, fiyatlarını vermemi istiyorlar. E, inanın bölgelerde günlük fiyat değişimi de olabiliyor. E, turist yoğunluğuna göre, talebe göre fiyatlar değişiyor ve e, çok uçuk fiyatlar da olabiliyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazım. E, bir şeyi satın alacağınız zaman, bir yere gideceğiniz zaman e, kiralamak olsun, satın almak olsun, e, önce bir sormanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten e, çok farklı fiyatlar e, çıkabiliyor bu bölgelerde. Bu müthiş doğanın tadını çıkarın arkadaşlar. Buralara gelin ve buralarda tatil yapın. Birazdan e, videomu sonlandıracağım arkadaşlar. E, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. E, videomu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı önemli söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri bu müthiş Tahtalı manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Tahtalı biliyorsunuz e, teleferik arkadaşlar, Antalya'da daha önce tanıtmamıştım yanılmıyorsam sizlere. E, Tahtalı'ya çıkıp Tahtalı tanıtımı da yapacağım sizlere. Ama e, Tekirova'dan da gerçekten e, çok müthiş manzarası olan bir e, görüntü bu. Bunu da sizlere sunmak istiyorum. Sizi bu müthiş manzarayla baş başa bırakıyor. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.